Bu faturalandırma döngüsü ve başlangıcı ayarı mobil veri. Bununla ilgili bir video çektim. Bu size ne kadar veri kullandığınızı, ne kadar internet kullandığınızı gösteren bir ayar. Eğer bunu doğru şey yapmazsanız, ayarlamazsanız, atıyorum siz 2 GB kullandığınız halde 5 GB gibi kullandığınız gibi gösterir. Yani 2 GB kullanırsınız ama 5 GB kullandığınız diye gösterir, yanıltır. O yüzden tam olarak internetinizin yenilenme tarihini doğru ayarlamanız lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.